Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber FIFA oynayacağız. Yanımda da Ahmet Olgun diye hesabı olan diğer YouTuber var. O da araba oyunu oynuyor.
Evet
Araba ve Roblox oynuyor şu an.
arkadaşlar. Robot.
Roblox'un araba oyunlarından. Roblox oynuyor. Bir de araba oyunu yükledim.
İkinci
Evet arkadaşlar. O da kanalını çekiyor şu an.
Evet arkadaşlar.
Ben de kanalıma çekiyorum. Ama sen de söyle bunu. Çünkü senin...
Evet arkadaşlar, burada arkadaşım var Osman.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Ötek. Onun videosu da güzel. O da
Soyadımı niye söylüyorsun lan?
no. Söylerim oğlum. Sana ne?
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu ya şimdi. Soyadımı söyledim. Biliyorsunuz benim kanalım OSMN.
OSMN'ymiş arkadaşlar.
OSMN.
Arkadaşlar Osman'ın kanalı OSMN.
Ama OSMN deyince çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden OSMN FIFA Mobil Akademi çıkınca o kanalın şeyine tıklayın ve beni bulabilirsiniz.
Evet. Ahmet Oğlum deyince şarkıları çıkıyor ama ağzı kaldırayım.
Yeşil olan 4 video yükledi Ahmet. Benim de biliyorsunuz 6 video yükledim. İşte arkadaşlar ve arkadaşlar bu
Evet arkadaşlar. Bak Osman'ın da videosu güzel bence arkadaşlar.
arada benim FIFA'yı silmem gerekti yanlışlıkla. O yüzden silmek zorunda kaldım ama Haaland veriyorlar arkadaşlar. Ben de eski videolarımdan biliyorsunuzdur. Haaland ben kullanırdım. Pepe var arkadaşlar, Portekizli. Burada çok Portekizli yok arkadaşlar. İki Norveçli var. Scanis ve Haaland. Meksikalı Dan var. Fransız Nike var. Yeni Zelandalı Sigurdsson var Everton'dan. Ve Arjantinli Martinez var ama sağ bek. Gabbia var ve İtalyalı. Milan'da oynayan Marcelo var. O da sol bek Marcelo değil, stoper. Brezilyalı Olimpik Lyon'da oynuyor. Ve Queen İspanyol, o da Granada, La Liga'da İspanyalı bir sol bek futbolcusu.
Evet arkadaşlar. Arabamızı modifiye ettik.
Thomas Scado var kalemizde, o da İspanyol.
Çıkartalım bir bakalım. Çok güzel araç değil mi?
O da At Alarcon diye. Kalemiz çok fena arkadaşlar ve 205 binimiz var.
Güzel bence.
Eğer akademiyi
Kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Ben iki kere diyorum.
aynen kanalıma abone olmayı
Arkadaşlar bunlar
ve
Arkadaşlar
Like atmayı unutmayın. Yorum da yazın ayrıca.
bu
Beni çok sevindirirsiniz o zaman. Ne olur.
evet arkadaşlar.
Ve başlıyoruz arkadaşlar antrenmana.
Bak arkadaşlar, bu iki araçla yarış yapacağız, tamam mı? Sonra videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar Ahmet'i pek dinlemeyin.
Videoyu bu araçla önce yarış yapalım, sonra ikinci araçla yapalım, tamam mı?
Tanımıyoruz arkadaşlar biz vallahi tanımıyoruz.
Tamam mı arkadaşlar?
Bizi hiç kimse bilmiyor. Biz arkadaşlar bu arada benim de toplam 97 mi ne izlenmem var ama toplam bütün videolarımın toplamı. Arkadaşlar bu videoya like istiyorum. 20 like, 10 like istiyorum. 10 like. Sadece 10 like. 10 like. Sadece 10 like. 1000 like falan bize göre değil arkadaşlar. Delikanlı adam 10 like ister yani. 10 like.
Bana istediğiniz kadar yorum atın. Ben
10 like istiyorum sadece. Ayrıca içlerinizden en azından biriniz abone olun arkadaşlar. Hadi. Kırmayın beni.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz istediğinizde abone olun, abone olmayın. Ben keyfimi çekiyorum ben.
Arkadaşlar ben de keyfime çıkıyorum aslında ama abone olursam daha çok seviniyorum.
Ama
Çünkü ablam beni çok azarlıyor. Ha sen beceremezsin de ben daha iyi videolar çekerim de. O yüzden ne olur like, abone ve yorum yazın.
benim ablam da var.
10 like istiyorum. 10 like sadece.
Bak bir şey söyleyeceğim. Benim ablam da var ama <laughs> güzellik yapıyor. Güzellik süsleniyor o kadar işe. Başka hiçbir şey yapmıyor. Tek güzelleniyor o kadar. Ne anlıyorsa hiç bilmiyorum.
En azından senin ablan ne yaptığını biliyor. Benim ablam sen videomu beceriyorsun. Becerebilirsin diyor. Bir kere arkadaşlar benim videolarımı beğenen ne olur 10 like istiyorum. Çok değil 10 like.
Bak arkadaşlar.
Ne olur arkadaşlar.
Bana
Ahmet'e de 5 like atarsanız sevinirim.
evet arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bana yorum atarsanız size ne yapacağım söyleyeyim mi?
Hiçbir şey yapamayacağım. Sen fakırsın, biz fakiriz.
Ne yapacağım söyleyeyim mi? Size de YouTube videosu çektireceğim. İstiyorsanız yazın. Ben de çekmek istiyorum.
Arkadaşlar bu arada eğer benim adımı oku deyin, benim adımı okun deyin.
Ben gösteririm nasıl çekiliyor.
Yorum yazın, yorumlara deyin ki benim adımı okuyun deyin bundan sonra videolarda. Ben de sizin adlarınızı okuyayım. Olur mu? Olur bence.
Beni kırmazsınız diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bir de yorum atarsanız para ben kazandığım paranın yarısını size vereceğim.
Para kazanamazsın sen. Senin az abonen var oğlum. 3 abonem mi 2 abonem mi ne var ya Allah Allah. Benim de 3 abonem.
Çok abonem alırsa ne olacak?
Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha kanalım var dediğim gibi. Osman Kötez yazın, pembe kanal. Pembe var orada.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ne olur onu da izlerseniz sevinirim. Abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu.
Evet, 2-0 yeniyoruz ayrıca nokta. Vallahi iyi oynuyoruz he ama. FIFA'yı da ne olur yükleyin. Azıcık gıcırtabilir. Gıcırtabilir. Ama yükleyin yani. Güzel oyun, güzel. Beğenmiyorum ben bu oyunu. Arkadaşlar PES falan yüklerseniz telefona.
Arkadaşlar bakın.
PES bence PES çok kötü arkadaşlar.
Motorum çok güzel.
Bence FIFA daha güzel. Bana göre yani. Sizin değerlendirmeniz farklı olabilir ama bana göre bence PES alır yani.
Arkadaşlar bakın. Aracıma. Şimdi sonuna basıyorum aracımın.
FIFA alır yani.
Aracımın sonuna basacağım arkadaşlar.
Ahmet sus ya, şurada kanal çekiyoruz ama yani.
Ben ne çekiyorum?
Ama ben senden daha çok abonem var. Ayrıca nokta benim senden daha çok videom var. Abinim ben senin. Abin gibiyim. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, abisi gibiyimdir. Yıllardır beraber. Tanırız yani yıllardır. O geriye mükemmel. Abi nasıl ya?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kaleci kurtardı yani.
Ve bitiriyoruz videomuzu.
Haaland. Arkadaşlar ben de 10. dakikada bitireceğim.
Böyle bir video yapalım.
Çok uzun bir video olmayacak.
Arkadaşlar 16 dakika geçmiş yapalım. Çok olmuş arkadaşlar.
Çünkü telefonum var istiyor.
Hadi bay bay.
Ben daha çocuğum yani. Çocuk.
Hadi bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Benim telefonum ne yapsın ki yani?
Dediğim gibi, söylediğim gibi abone olun.
Eğer abone olursanız tabii telefonum da olur.
Bay bay.
Daha çok videoları yükleyebilirim. Ayrıca arkadaşlar yazın Minecraft videoları da çekmeyi düşünüyorum.
Ben de arkadaşlar. Siz bunları, belki bunları oynamayan varsa ben değişik bir oyunlar da çekerim öbür kanalıma. Bu kanala şimdi güzel.
Arkadaşlar bu kanalıma ben Minecraft da yüklerim.
Çok param olunca bu kanalı sileceğim. Yeni kanal açacağım kendime.
Ahmet, biz para kazanamıyoruz.
Ben arkadaşlar.
Biz hem eğlence için. Eğer arkadaşlar bakın hakkında falan yazarsa öyle bir şeylere tıklayın siz. Orada %100 eğlence çıkacak arkadaşlar. Eğlence için açtım ben.
Ben daha açmadım videoyu.
Ama abone olursanız tabii ki de sevinirim yani. Kim sevinmez ki?
Ben istemiyorum. Eğlenmiyorum.
Arkadaşlar eğer kanalınız varsa söyleyin kanalınızı, biz de bilelim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdayız. Sniper'ım var tabii ki de. Bam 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 bam.
Lan sen doğru ya. Kanaldan çıkmadın mı lan?
Evet.
Arkadaşlar
Yeni kanaldan çıkmadım ki.
yeni videodan çıktı. Bir daha video izliyor. Seni çakal seni.
Video izlemiyorum ki, yapıyorum lan videomu.
Arkadaşlar bunun bir tane videosu var. Bir tane videodan çaldı. <laughs> O kadar fena yani arkadaşlar ama severim ben Ahmet. Kaçtır bu kaç.
Arkadaşlar o videoyu sildim sevmediniz diye.
Güzel gol attık ama.
Kendimden.
Belki sevdiler, nereden biliyorum? Allah Allah.
Yazmışlar. Güzel değil bu video senin demişler.
Hop. Ama hocam ya. Ama hocam ya. Sarı kart hocam atladı ya, atladı. Resmen bacağıma kırdı hocam. Ama halam ya. Şimdi oldu mu hiç böyle? Sen halamsın. Sen gezen santraforsun. Gezeceksin oğlum, her yerde gez.
Bak.
Her yerde gez. Defansa gel. Öne git. Sen Erling Haaland.
Öldürdüler.
Harikasın lan Dean.
Ben Türk'üm, ölümsüzüm, ölümsüz aldım seni.
Dean topu kaptı arkadaşlar. Queenie. Queenie. Ya Queenie. Küfür yok arkadaşlar. Queenie yüzünden bir batmış olabiliriz ama arkadaşlar bu maç bitsin, videoyu bitirmek zorundayım.
Arkadaşlar bak, bana 100.000 abone gelirse 1 milyonluk video bir dakika yapacağım. 1 milyon dakika yapacağım. Hatta bir saat yapacağım.
Oğlum bir saat olmaz çünkü bir saatten hatta 18-15 dakikadan sonra mı telefon numarası istiyor.
Allah Allah.
Ben öyle bir 18 dakikalık bir video çekmiştim arkadaşlar. Atamadım.
Ben bir kere de
Ha arkadaşlar bunu taktikler 3 diye yapacağım. %100 izleyin arkadaşlar.
arkadaşlar ne oluyor? Ben paraşütüm.
Bir tane de Brawl Stars videom var arkadaşlar. Rico ile iki videom var. Rico mükemmel arkadaşlar. Rico mükemmel yani arkadaşlar. Rico Brawl Stars'ta bence sevilen bir karakterdir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar
Ve maç bitti arkadaşlar.
dinlemeyin.
İyi, iyi görüşler. Brawl Stars'ta oynuyorsanız yorumlara yazın. Abi ben Brawl Stars yüklüyorum. Bir daha çeksene diyorsanız çekerim arkadaşlar. Sırf sizin için sizi kırmam ben. Giderim o videoları çekerim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu yazın. Yarın istediğiniz oyunluk yapacağım videosunu arkadaşlar. İstediğiniz.
He, oldu bebe. Evet arkadaşlar. İyi seyirler.